Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün epey bir aradan sonra ilk defa basındaki arkadaşlarla bir araya geliyoruz. Biliyorsunuz son toplantımızda konuştuğumuzdan beri yaklaşık bir aydan fazla bir süre geçti.
Mehmet abi. Vallahi tebrik ederim.
Bu süre zarfında bu sene Bal Ligi'nde mücadele edeceğiz. Bal Ligi'nde mücadele edeceğimiz futbolcu kardeşlerimizle iç transferle öncelik verdik. İç transfer aşağı yukarı tamamladık gibi. Bugün, e, bugünün farklı bir özelliği daha var bizim için. Biliyorsunuz şu anda bulunduğumuz yer Anafartalarspor'a belediyemiz tarafından tahsis edilen arazi ve onun üzerine kurulan özel işletme, özel girişimciler işbirliğiyle yaptığımız işletme burası. Yani burası aslında bir nevi Anafartalarspor'un bundan sonraki e, tesisi olarak e, kullanılacak. Şimdi önümüzdeki dönemde Bal Ligi'nde mücadele ediyoruz. Geçen sene Keşanspor'un olduğu noktada bu sene biz varız. Bu aşamada e, tabii süper amatöre göre, geçen yıl e, oynadığımız gruba göre daha değişik, daha profesyonelce bir takım kurduk. Tesislerimiz ona keza, e, lojmanlarımız yine hazır. Yarından itibaren sosyal tesisimizin anahtarını alıyoruz, lojmanımızı.
Bilmiyorum. Nereden biliyorum? Bilmiyorum, daha yeni başladım.
Orada kalma yerlerimiz, aşçımız, e, futbolcularımız için gerekli ekipmanlar, her şey hazır olacak.
Ya ben de tam numarası var, ararım abi. Numarası var, arayacağım, tamam.
Yani bu yıl e, çok ciddi on birinci grupta çıktık. Çok ciddi güçlü rakiplerimiz var. İnşallah Keşan'da bir futbol şöleni olacak. Taraftarlarımızı, Keşanlarımızı güzel e, futbol izleteceğiz. Hepiniz zaten gruptakileri biliyorsunuz. Kocaeli takımları, İstanbul takımları, Zonguldak, iki tane Zonguldak takımı, Kırklareli takımı ve Edirne olmak üzere on üç kişilik, on üç takımlı bir grubumuz var. Ben başarılı olacağımıza inanıyorum. E, iç transferde birçok e, arkadaşımızla görüştük. Bugün size iki arkadaşımızı yine geçen yıl bizde oynayan Ufuk ve Hakkı kardeşimizi e, yaptığımız anlaşmayı duyurmak için buraya çağırdık. Bundan sonraki önümüzdeki aşamada da gerek iç transferle e, ki kardeşlerimizi, gerek dışarıdan gelecek olan kardeşlerimizi tanıtmak için sizleri tekrar çağıracağız.
Abi telefonlar falan
Şimdi ben buradan iki kardeşime hepinizin huzurunda hayırlı olsun diyorum. Tekrar bu yıl birlikteyiz.
Tamam abi. Daha yeni başladım zaten, ararım.
Tekrar onlara hoş geldin diyorum.
Hadi eyvallah.
Hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım.
Hayırlı olsun.
Şöyle bir Buradayız. Ulan düğün fotoğrafçısı mı geçti? Sana kamera var mı?
Sayın Başkan, e,
Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk açıklamamız buydu. E, bundan sonraki gelişmelerle ilgili mutlaka sizin de sorularınız olacaktır. Merak ettiğiniz e, ne varsa bugün burada cevaplayabiliriz.
Bakalım ne zaman açık?
Sayın Başkan birçok takım grupta çalışmalara başladı. Anafartalar biraz e, geriden takip ediyor. Anafartalar Spor'un e, antrenmanlara başlama tarihi belli oldu mu? Program belli oldu mu Sayın Başkan?
Evet, aslında Cuma günü başlamayı düşünüyoruz. Bir terslik olmazsa Cuma günü top başı yapacağız. Ancak yine biz bunu pazartesi kesinleştiririz. E, Cuma, Cuma günü tam takım toplanamayabiliriz. Ama pazartesi günü itibariyle resmi olarak top başı yapacağız. E, evet, dediğiniz gibi biraz geç kalmış gibi algılansa da toplumda, aslına bakarsanız biraz kendi içimizde yürütmek istedik transfer çalışmalarını. E, çok fazla yaygara yapmadan. Biliyorsunuz imkanları da kısıtlı bir takımız biz. Bu yıl yeni bu lige giriyoruz. Bu lig eskisi gibi değil. Bu lig biraz daha e, meşakkatli, masraflı bir e, lig. Çok fazla duyurmadan, çok fazla yaygara yapmadan e, transferimizi tamamladık gibi.
Peki grubu nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Başkan? E, baktığımızda grubu bir değerlendirirseniz kısaca.
Tabii şimdi grup şu açıdan söyleyelim, yani birkaç açıdan bakmak lazım. Şimdi bir kere Keşan'daki futbolcular, futbol severler için, Keşan'daki futbol severler için muhteşem bir futbol şöleni izleyecek Keşan. Çünkü gerçekten de daha önce Süper Lig'de oynamış takımlar var. Biliyorsunuz karşımızda.
Kocaeli Spor örneğin. Kocaeli Spor da aynı grupta.
Kocaeli Spor var. Ee, onun yine ona yakın, onun gücüne yakın e, değerli takımlar var. Pahalı takımlar var. Bu açıdan, taraftar açısından, Keşan'ın tanıtımı açısından mutluyuz. Ancak kendi açımızdan tabii ki zor bir e, grup. Ama bizim gerçekten de geçen yıl e, takımımızı izlediniz. Geçen yıl sergilediğimiz futbolda, geçen yıl sergilediğimiz performans göz önüne alınırsa biz de hafife alınacak bir takım değiliz. Belki maddi açıdan çok daha yüksek e, rakamlara kurulmuş takımlar var karşımızda ama bizim de gerçekten yüreğiyle, e, gönüllü olarak buraya gelmiş oynayan arkadaşlarımız var. En azından kendi çocuklarımız, kendi yetiştirdiğimiz arkadaşlarımız, e, bize bu başarıyı, e, bugüne kadar başarıyı getiren arkadaşlarımız. Ben başarılı olacağımıza inanıyorum.
Sayın Başkan, müsaade ederseniz Hakkı ve Ufuk'a da e, kısa onlardan da bir görüş alalım. Yeni sezon öncesi ve yeniden Anafartalar Spor'la anlaştılar. Onların da bir e, kısa görüşlerini alabilir miyim Sayın Başkan, müsaade ederseniz?
Tabii.
Evet Ufuk, Hakkı buyur.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, geçen sezon çok güzel bir şampiyonluk yakaladık. Bu sene ilk defa Bal Ligi'nde mücadele edecek takımımız. Biz de e, geçen sene olduğumuz ailenin içinde bu sene de bulunmaktan dolayı gururluyuz ve mutluyuz. Umarım hepimiz için çok güzel bir sezon geçecek. Her şey güzel olacak diye umuyoruz ve elimizden gelenin en iyisini yapacağını buradan herkese söyleyebiliriz.
Hakkı, sen neler söyleyeceksin yeni sezon öncesi?
Öncelikle camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın Ufuk'la e, Anafartalarspor ve bizi. Geçen sene güzel bir aile ortamının vermiş olduğu sonuçla hedefimize ulaştık. Şampiyon olduk. Bal Ligi'ne çıktık. Anafartalarspor tarihinde ilk defa oldu. Bu sene de bunun tesadüf olmadığını kanıtlamak için güzel bir fırsat var elimizde ve başarılı olacağımızı da düşünüyorum. Allah yardımcımız olsun.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, başka sorunuz yoksa küçük bir açıklamayla bitireyim tekrar bağlayayım. Ee, basının ilgisi bize her zaman muhteşem oldu. Ee, basının ilgisi demek başarının, başarımızda büyük payı vardır. Bize gelen desteklerde büyük payı vardır. Ee, yani ben geçen yılki duruma bakıyorum. Diğer e, gruplara göre, diğer illere, ilçelere göre Keşan'da basın gerçekten de spora iyi destek veriyor. Ee, aynı iyi ilişkilerimizi bu yılda devam ettireceğimizi umuyorum. Ee, sizlere çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra sizlerin sizlere gerçekten ihtiyacımız var. Bizlerin de sizler için yapacağımız her ne varsa e, mutlaka her şeye hazırız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz de.
Başkanım bir şey söylemeyin.
Tabii.
Bugün iki üç arkadaş geldi. Börek yiyorlar, kahvaltı yapıyorlar. E, farklı farklı söylentiler var. Ama bunu kimse şey yapmasın yani kardeşim. Önce bizim hani e, bizim başkanımız hani çocuklara görüşmemiş falan söylüyorlar.
Ne gibi?
Hani ilgilenmiyor falan, böyle bir şey yok yani.
Yok.
Hani biz ne gerekiyorsa yaparız yani.
Tabii tabii tabii. Şimdi şimdi yönetim kurulu olarak hepimiz, arkadaşımız da yönetim kurulunda Mustafa Ak tanıyorsunuz.
Sıkıntı yapmayın yani.
Şimdi tabii bu tip söylemler oluyor. Biraz biz e, az önce de sordu arkadaşlar. Biraz sessiz kaldık. E, çok fazla dışa yaymadan kendi içimizde ama geçen yıl takımımızda olan herkesle, takımımızda oynayan her arkadaşımızla görüştük. Onayını aldığımız var, onayını almadığımız var. Onayını almadığımız arkadaşlar da zaten e, okul durumu veya iş durumundan bir iki arkadaşımız dışarı gidecek. Onlar da e, mecburiyetinden dolayı. Diğer tüm arkadaşlarımızla görüşmelerimiz olumlu oldu. Bundan sonraki günlerde zaten çok kısa sürede sanıyorum önümüzdeki haftaya kadar tüm arkadaşlarımızı yine sizin huzurunuza çıkaracağız. Sizlerle de tanıştıracağız tekrar.
Durum böyle. Ama görüşmediğimiz arkadaşımız, görüşmediğimiz kardeşimiz yok. Daha doğrusu çok kalabalık bir camiayız biz. Yani şimdi altyapımız var, diğer gruplarımız var. Biz A takımdan e, konuşuyoruz şu anda. Ama mutlaka altyapı oluşturmada da görüşeceğimiz arkadaşlar var. Yani o bağlamda görüşmediğimiz kişiler olabilir mutlaka. Biz şimdi öncelikle A takımı kurmak durumundayız biliyorsunuz. Ama şu anda yirminin üzerinde futbolcu arkadaşımızla görüşüldü. Ee, bir iki dış transfer görüşmemiz sürüyor. Onu da açıklayacağız önümüzdeki.